CoComelon.
Dikkat! Elinizi kolunuzu araçtan dışarı çıkarmayın. 5, 4, 3, 2, 1, başla!
Sakın durma, hadi hızlan. Hadi pedala bas, yarışa başla. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Evet, sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar.
Sürdük sonra eve doğru.
Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar. Biraz yorulduk, mola verdik. Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar.
Hadi dolaşalım bu yolları.
Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar. Ve bitiş çizgisine geliyoruz. Hadi pedala bas, finish geldi.
3, 2, 1.
Yaşasın!